Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Zariyat Suresi ayet 7'den devam ediyorum. Ve semâi zâtil hubuk. İnnekum lefî kavlin muhtelif. Yu'feku anhu men üfik. Rabbimiz ilk ayetlerde anlamları şudur diyebileceğimiz şeyleri değil de pek çok anlama gelebilecek bilgilere, eylemlere, sıfatlara yemin etti ve ardından kıyamet gününü, hesap gününü bize anlattı. Ve bu konuda dikkatimizi topladık. Şimdi Allahu Teala yeni bir yeminle söze devam ediyor. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْحُبُكِ. Bu sefer yemin ettiği konuyu Mevlamız bize ifade etti. Tanıdığımız bir bilgiye gözümüzü çevirdi. وَالسَّمَاء, gökyüzüne. Allahu Teala Kur'an'da göğe yemin eder. Burada da yemin etti. وَالسَّمَاءِ, göğe yemin olsun. ذَاتِ الْحُبُكِ. Şöyle tercüme edilmiş. Güzel yolları bulunan gök diye tercüme edilmiş. Yani güzel güzel yolları olan gökyüzüne yemin olsun ki. Hareli gökyüzüne yemin olsun ki. Burada anlayabildiğimiz kadarıyla önce hubuk kelimesi güzellik anlamına geliyor. Gökyüzünün güzel oluşu, bakıldığında insanın hoşuna giden bir yanının olması, işte bulutlarıyla bazen değişik değişik maviliği ama grup vakti farklı bir rengi olması, sabah daha değişik olması, geceleyin yıldızlarıyla, ayla, diğer şeylerle farklı olması, bu güzellikler anlatılıyor. Sonra güçlülüğü de anlatılıyor. Yani böyle güzel, böyle süslü ama aynı zamanda çok güçlü. Yani korunmuş, direkler yok, kolonlar yok ama muhafazalı. Dolayısıyla ne zalimler orayı delip deşebiliyor, ne başkalarının bir saldırısı mümkün olabiliyor. Böyle muhteşem yıldızlarla korunduğunu da Allahu Teala Kur'an'da bize ifade ediyor ya, böyle korunaklı, muhafazalı gökyüzüne Allahu Teala yemin ediyor. Yolları bulunan gökyüzü diye de tercüme edilmiş, öyle anlaşılmış. Gökyüzünün nasıl yolları olduğunu bugün biraz daha farklı anlama imkanına sahip oluyoruz. İşte uçakların da havada kafasına göre istediği şekilde gitmediğini, onların da bir takım yolları takip ettiğini öğreniyoruz. Gibi gibi bir başka anlamlar da düşünülmüş fakat bunlar özellikle akla gelenler.
Güçlü, kuvvetli, güzel, süslü, yolları olan, hare hare olan gökyüzüne yemin olsun ki dedi Allahu Teala. Dolayısıyla Mekke kafirleri, o gün yaşayan insanlar gökyüzüyle çok daha bağlantılıydılar. Yani başları üzerinde bir gökyüzü var. Gece gündüz onu seyrediyordu. Elektriğin, ışıkların olmadığı ve insanların yeryüzünü daha güzel değerlendirebildiği, en cahil bir insanın bile başını kaldırıp yattığı yerde evinin damında geceleyin yıldızlara baktığı, sabahın ışıklarıyla uyandığı, akşam tekrar koyunlarıyla birlikte çölden, yoldan, yayladan geldiği vesaire bir hayat yaşanıyordu. Yani Allahu Teala'nın kainat üzerindeki ayetlerini, belgelerini bizzat gören bir hayat vardı. Bugünkü dünya çok daha zorlu bir dünya. Betonarme bir yapı içerisinde, asfalt yollar arasında, gökdelenler içerisinde, kavanoz arabalarımız ve içine girdiğimiz dairelerimiz, ofislerimiz, dükkanlarımız, çalışma ortamlarımız gökyüzünün olmadığı, yeryüzünün görünmediği, ağacın tanınmadığı, bitkilerin bilinmediği, hayvanların artık ayrılıp göç edip gittiği şehirlerimizde, kentlerimizde yaşamaya çalışıyor ve ayetler, Allah'ın gönderdiği ayetlerden de uzak, Allahu Teala'nın kainata koyduğu ayetlerle de çok mesafeli bir hayat yaşıyoruz. Rabbim korusun. Bundan da haberimiz yok. Yani göğün renginden, göğün şeklinden, yıldızından, güzelliğinden, güçlülüğünden, muhteşemliğinden habersiz yaşıyoruz. Etkileşim de olmuyor. Çünkü insan gökyüzüne baktığında mutlaka içi ürperecektir. Allahu Teala o günkü dünyaya sesleniyor. Şu gökyüzüne bir bakın deyip yemin ediyor. Ardından 8. ayet-i kerime İnnekum lefi kavlin muhtelif. Gerçekten sizin konuşmalarınız, kavlinizde ihtilaf vardır. Farklı farklıdır. Farklı farklı konuşmaktasınız. Değişik sözler söylemektesiniz. Yani nasıl gökyüzü rengarenk, yollar, çizgiler varsa siz gökyüzüne baktığınız halde, mutlak bir gerçekliği seyrettiğiniz halde, evrendeki yasayı gözünüzle burada hakim olan kim bildiğiniz halde, bu gökyüzü bu kadar güzel, bu kadar güçlü, bu kadar yollu, bu kadar hareli nasıl duruyor? Ancak Allahu Teala'nın etki ve egemenliğiyle diye anlayıp içinizde aslında iman ettiğiniz halde Güneşin Rabbine, yıldızın Rabbine, ayın Rabbine, göğün Rabbine iman ettiğiniz halde farklı farklı yollarla, başka sapmalarla, başka savrulmalarla, başka değerlendirmelerle bir hayat yaşamaya çalışıyorsunuz. Kiminiz ahiret yok diyor. Kiminiz belki var ama olur mu bilmem diyor, şüphe ediyor. Ya da işte öteye gitmek, karşı yakaya geçmek filan türünden uydurmalar yapıyor. Ahiretle ilgili böyle. Allah'la ilgili Teala gök tanrı diyor, yer tanrı diyor, karanlık diyor ama aydınlık diyor. Alt tanrılar, küçük tanrılar, büyük dağlarda, Olimpos'ta ama altta yarı insan yarı tanrı. Uydurmalar, yönelişler, farklı farklı değerlendirmelerle Allah hakkında da bu zanlarda bulunuyor. Hele ki Allahu Teala'nın hayata karışmasıyla ilgili, peygamber gönderisiyle ilgili değerlendirmelerde ise tamamen tutucu, Allah böyle bir şey yapmaz diyor. Ya da eğer Allahu Teala peygamber gönderecekse seni mi buldu? Bu Mekke'nin bir dolu asil adamı vardı. Taif'in pek çok asaletli insanı vardı. Bu iki şehirden ancak sana mı düştü ey Abdülmuttalib'in yetimi diye peygamberimize ilgili söz söylüyorlar. Ya da şairsin diyorlar bir gün, diğer gün kahinsin diyorlar, diğer gün mecnunsun, delisin diyorlar. Böylece dabanı olmayan, kesin bir söz olmayan farklı yöntemlerle değerlendirmelerde bulunuyorlardı. Bu ayeti böyle anlamaya çalışacağım. İnnekum lefi kavlin muhtelif. Kavilleriniz farklı farklıdır. Feministler farklı değerlendiriyor, liberaller farklı değerlendiriyor, kapitalistler, materyalistler farklı değerlendiriyor, agnostikler farklı değerlendiriyor, Budistler, Şintoistler, eski dinler sahipleri farklı değerlendiriyor, yeni felsefe sahipleri değerlendirmelerine farklı oluyor. Herkesin hayata dair, tarihe dair, kadına dair, eğlenceye dair, başarıya dair değerlendirmeler değişik, hayat algıları farklı, birbiriyle çelişen, tutarı olmayan ama aynı hayatı, bu pespaye hayatı Allahu Teala'ya danışmadan, bir ahir günün varlığını kabul etmeden yaşamaya devam ediyor. Sonuç ayet 9, yu'feku anhu men ufik. İşte ondan döndürülenler döndürülür. Yani Allahu Teala'nın bize sunduğu bu gerçeklik var. Önümüze koyduğu bir hayat programı var. Bundan döndürülen döndürülecektir. Değişik anlaşılmış ayet ama ben anlayabildiğim kadarını ifade edeyim. Siz de bulabildiğiniz kadar anlayın. Nedir döndürülenin döndürülmesi? Uydurulan bir program var. Biliyorsunuz ifk uydurma demek, döndürülme demektir. Allahu Teala'nın gönderdiği bu hayat programından, bu peygamberden, bu kitaptan bir kişi döndü mü, yolunu değiştirdi mi, ona Muhalefette bulundu mu, değil mi? Hani hep bir ihtilaf vardı, yani bir karşı çıkış ve herkesin karşı çıkış yöntemi de değişiyordu ya. İşte buna karşı çıkanlar, Allah biricik olamaz ve Allah hayata karışmaz ve böyle bir hesap günü de yoktur anlayışıyla yola çıkan tüm düşünce akımları, tüm karşı çıkışlar yeni dönüşlere, yeni döndürüşlere yol açacaktır. Lokomotif kafirler, toplumların lideri olan şefler, yöneticiler, silah tüccarları, para babaları, uzmanlar, toplumun danıştığı kanaat önderleri, sihirbazlar, kahinler, şairler, medyumlar, medya patronları, toplumu etkileyen bilim adamları, söz sahipleri vesaire. Bunlar dönecekler ve döndürecekler. Halklarını, insanları, kendilerine bağlı olanları, onların ağzına bakanları, kendi akıllarını yok kabul edip, ipotek altına alıp başkalarınınkini ön plana koyan ya da zavallılıkla aklını ona vermiş, onun tarafından eğitilen, döndürülecek, yoldan çıkacaktır. Yani belki böyle anlayacağız. Yu'feku anhu men ufik, dönen döndürecek, dönmeye başlayan daha yeni dönüşlere, daha bir bozulmaya, bir uydurmaya kapılana yeni uydurmalara, kaos yeni kaoslara, savruluş yeni savruluşlara, bozulma yeni kokuşmalara sebep olacak. Bir günah yeni bir günahı, bir inkar daha büyük inkarları tetikleyecek ve bu iş büyüyecek. Kayboldukça kaybolacak insanlar, yoldan çıktıkça çıkacaklar ve birbirlerini kudurtarak, birbirlerini etkileyerek Allah'ın kitabına, peygamberin getirdiği hayat programına karşı çıkacaklar gökyüzünün tüm duruşuna rağmen. Oysa bilecekler ki bu gökyüzü Allah'ındır ve muhteşem bir nizam vardır. Buna rağmen onlar kendi şehirlerine zoomlayacaklar. Yollarına, caddelerine, büyük binalarına, fabrikalarına, şuna buna ve böylece biz yaptık demeye çalışacaklar. Kainatın sahibinin önlerine koyduğu büyük bir güzelliği, bir hayatı görmezlikten gelecekler. Görmezlikten gelince de bir uydurmayla hayatlarında savrulup gidecekler. Bununla beraber herkesi ve her kimseyi etkileyecek güçte değildirler. Ayeti bir de şöyle anlayarak bitireyim, 9. ayeti. Dönen döndürülecektir. Herkes bu muhalefetin içerisinde, bu savruluşun içine savrulmayacak. Her şeye rağmen Yolunu bulup, aklını kullanıp, hayır, yol Allah'ın yoludur. Bak ki yıldızlar yol gösteriyor ve benim Mevlam'dır bana yol gösteren deyip kainatın ayetleriyle yolunu bulan, Allah'ın ayetleriyle yolunu bulan kimseler mutlaka olacaktır. Biz de onlardan olmayı istiyoruz. Değilse 10. ayet korkunç bir tehditle devam ediyor. Devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.